Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için otuz Ekim'e kadar küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Evet efendim, şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili terazilerin karşı partnerleri. Evet, karşı partnerleriniz bayağı bir yerle bir durumdalar sevgili teraziler. Küs oldukları için, sizinle araları iyi olmadığı için, bir şeyleri başaramadıkları için kendilerini yerle bir hisseden partnerleriniz var resmen. Güneş öncesi karanlığı yaşıyorlar. Bazıları çok azınlık biraz iyi durumda görülüyor. Azınlığınız iyi durumda görülüyor. Onun dışındakiler efendim kalp kırgınlığı, kalp yorgunluğu, mutsuzluk, kırgınlık, dargınlık vesaire yaşayan partnerleriniz var. Bazıları da güçlü adımlar atmak istiyor. Sizinle tekrar güçlü adım atmak istiyor. Ölene kadar birliktelik isteyen partnerleriniz var. Veya ikinci bir şahıslarla güçlü adım atmış olan partnerleriniz var sevgili terazi burçları. Peki kesin olarak barışınız var mı? Evet, kesin olarak barışınız görülüyor. Sürprizler de geliyor. Hak ettiğimi alamadım diyenler de olabilir içinizde. Hak ettiğimi bir türlü alamıyorum diyebilirsiniz. Sürprizlere açık olun, iletişimlere açık olun efendim. İletişiminiz yerinde olacak. Tekrar barış görülüyor sizlere sevgili terazi burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.